Ee, ve Şanlıurfa'da da uzlaşı var demişti Ayşegül Doğan. Şimdi biz bugün neleri duyduk neleri duymadık biraz özetlemeye çalıştım. Esenyurt yok henüz, yeni bir isim belirlenecek. Adayı geri çekildi, C H P geri çekti adayı ve Lütfü Savaş, e, son anketlerde Savaş'ın düşük çıktığı ifade ediliyor. Neler söylersiniz bugün toparlarsak?
Hala Lütfü Savaş'la bak başlayalım. Lütfü Savaş artık bu vakitten sonra bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin Hatay adayı değil. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Yoksa bugün buraya gelirdi, ismi anons edilirdi, kürsüye çıkardı, tanıtım filmlerinde yer verilirdi. Yani yerine bir isim aradığı için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ve o ismi belki de bulamadığı için ya da ilan etmediği için Lütfü Savaş'ın adaylıktan çekildiği açıklamasını yapmıyor. Ama görünen ortada. Yani Cumhuriyet Halk Partisi aday tanıtım toplantısı yapıyor ama burada Hatay gibi büyük bir şehrin en tartışmalı isimlerden birinin e, aday olarak e, esamisi bile okunmadı. Yani sadece insanlar konuşuyorlar, biz konuşuyoruz, gazeteciler konuşuyor. Lütfü Savaş salonda mı, neden yok falan diye, ama yok. Yani Hatay ismi de anons edilmedi, Lütfü Savaş ismi de anons edilmedi. Bu akşam M Y K toplanacak Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Muhtemel ki yarın artık, çünkü ayın yirmisine kadar vakit var. Bugün on sekiz, iki gün kaldı. E, muhtemel ki yarın e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Hatay adayının kim olduğunu öğrenmiş oluruz. Bu tabii buraya e, sürecin buraya kadar gelmesi, yani tepki aslında ilk Lütfü Savaş ismi açıklandığında bu tepkiler dile getirilmişti. E, fakat Cumhuriyet Halk Partisi o zaman bunu duymadı, bu tepkileri duymadı. Özgür Özel geri adım atmayacaklarını söyledi. altı Şubat depremlerinin yıl dönümünde Hatay'da protesto edilince Lütfü Savaş, işin rengi değişti, artık Cumhuriyet Halk Partisi de arkasında duramaz e, bir hal aldı. Yani duramayacağını gördü daha doğrusu tepkiler üzerine ve e, artık Hatay adayının değişeceğini söyleyebiliriz. Esenyurt, evet, Esenyurt'u bekliyorduk. Esenyurt işte Gürsel Tekin oradan aday olmak istediğini söylendi, konuşuldu kulislerde. O da istifa etti. Şimdi e, DEM Parti ile kent uzlaşısı aranan yerlerden biriydi. Esenyurt, Kürt seçmenin yoğun olduğu bir e, ilçe. Artık orayı beklememiz lazım. Yani bugün Esenyurt ismi burada anons edilmedi, aday ilan edilmedi. Acaba DEM Parti ile bir uzlaşı zemini yaratıldı mı? Ona göre bir isim mi ilan edilecek? Bakacağız. Yani o artık takip ettiğimiz yerlerden biri. Mersin'de de e, DEM Parti ile uzlaşı aranan birkaç yer vardı. Onu da takip edeceğiz bu vakitten sonra. Bu akşamki Merkez Yönetim Kurulu toplantısı kritik. Bu çıkmayan kararlar artık oradan çıkacak. Fakat E, aday tanıtım toplantısına Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu problemleri çözmeden gelmesi, e, mesela Lütfü Savaş'ın e, akıbetinin ne olacağına ilişkin bir neticeye varılamadan gelmesi, bunun burada artık tartışılmayacak biçimde ilan edilmesi beklenirdi, öyle olmalıydı. Fakat öyle olmadı. Ee, ve hala Cumhuriyet Halk Partisi tartışılan birkaç yerde adaylarını ilan edememiş durumda. Aday tanıtım toplantısı yaptığı gün oldu bu. Ee, salonda genel olarak yani coşkunun çok kuvvetli olduğunu söyleyemeyiz. Boş yerler vardı, üst katlar boştu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partinin, güçlü bir partinin, geleneksel e, bir partinin bu salonu hınca hınç doldurması ve işte coşkunun da yüksek olması, sloganların hiç susmaması beklenirdi. O da sanırım Ankara Teşkilatı'ndan gelmiş buradaki partililer, Ankara Teşkilatı'ndan getirilmişler. E orada da şey oldu, yani Mansur Yavaş ismi anons edildi. Ankara en başta alfabetik olarak en baştaki şehirlerden biri. Onlar da gittiler Mansur Yavaş ismi ilan edilince. Şu anda salon artık bomboş diyebiliriz. Yani şu kürsünün önünde toplanan bir kalabalık var.
Zonguldak'tayız, bitiyor artık.
Bitiyor bir de. Ya aslında bu kalabalığın bu vakte kadar burada tutulması lazımdı. Belki isimlerin tek tek e, ilçelerde dahil olmak üzere anons edilmesi, oraya çağrılması, belki onun yerine başka bir yöntem düşünülebilirdi. E, ama en nihayetinde Cumhuriyet Halk Partisi aday tanıtımını yapmış oldu. Seçim beyannamesini de açıkladı. Seçim beyannamesini görmedik bu arada. Yani normalde e, bu salonda bulunanlara beyanname dağıtılır. Siz de bakarsınız. Yani Cumhuriyet Halk Partili belediyeler seçilirlerse ne yapacaklar, ne edecekler, seçmene ne vaat ediyorlar, bakarsınız ona. Özgür Özel bunu şöyle tarif etti. Dedi ki işte bassaydık şu kadar ağaç kesilecekti, bu kadar ağaç kesilecekti. Basmadık. Dijital ortamda var, oradan bakılabilir dedi. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nun salonda yokluğu önemli bir ayrıntıydı. Davet edildi ama gelmedi Kemal Kılıçdaroğlu hasta olduğu gerekçesiyle. İki eski genel başkan buradaydı, Murat Karayalçın ve Hikmet Çetin. Genel olarak bugüne dair izlenimlerim böyle. Artık bitiyor zaten. Zonguldak'a geldik. Sona ermiş oldu toplantımız hala.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi artık seçim beyannamesini açıkladı. Adaylarını tanıttı. İşimiz gücümüz Türkiye sloganıyla yola çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi evet açıklanmayan adaylar kaldı. Onlar için de artık bugün ve yarın kritik günler. Çünkü yirmi Şubat'ta Yüksek Seçim Kurulu'na adaylar artık teslim ediliyor olacak diyelim. Ankara Spor Salonu'ndan sözü size bırakalım.
Evet değerli izleyenler, Ankara'da Ankara Spor Salonu'ndan aktardı Bala Ateşirmak ve Ankara temsilcisi İnan Demirel aktardı diyelim. Evet.